Kıymetli Gulag yolcuları. <laughs> Evet, bugün de <laughs> Sovyetler Birliği'nin ikinci bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Efendim şimdi biraz kamerayı da böyle verdim. Biraz değişik bir açı olmuş olabilir ama bakalım deneyeceğiz videonun devamında. Biraz eğilerek kalıyorum. Normalde geride kalıyordum. Kameranın kadrajını tam sığmıyordum. Bu sefer ayarladım diye düşünüyorum. Şimdi birinci bölümde biz bayağı geç kalmıştık silahlanma adına. Şimdi Baltık fokusuna gidecektik. Baltık fokusuyla buradaki Estonya, Latvia ve Litvanya'yı alacaktık. Yine bunların mukabilinde de Finlandiya'ya bir savaş ilanı yapacaktık. Ama Finlandiya'da bakın burada görmüş olduğunuz gibi gerçekten de çok sıkıntılı topraklar söz konusu. Yani mesela burada bu yine görmüş olduğunuz gibi hani girilemez alan babında bir takım olaylar var. Şimdi bunları nasıl aşacağız diye kendi içerimde bir takım muhakemeler yaparken şunun farkına vardım. Dedim ki ben burayı hızlıca almak istiyorsam bence şunu yapmalıyım. Şöyle ki o şey şu. Şimdi şuradan bir kesinlikle yarma harekatı olacak. Geri kalan bir 24'lük daha çıkaracağım. Onu da şöyle yapacağım. Onlar itmeyecek de şimdi buraya çok da birlikte yığmak istemiyorum açıkçası. Çünkü dediğim gibi attrition sıkıntısı çok çekeceğimiz bir bölge. Zaten direkt puppet alacağım. Çünkü bir sonraki savaşta Almanların yanına katılmasını hiç istemiyorum bunların. Şöyle elle. Buralara dediğim gibi birlik düşeceğiz. Şuraya da 8 birlik iyidir. Şu bölge şöyle. Hatta geri kalanını buraya verebiliriz. Aynen öyle. Şu geri kalanları da yine görmüş olduğunuz gibi bakın kırmızı ünlem buna göre vermediğimiz anlamına geliyor. Onları da buraya gönderdim. Şimdi buraya bir tane de savunma. Alexander Vasilevski. Tabii kendisini oraya verelim. Tabii bunları yapmadan önce şimdi erkenden oraya gönderiyoruz ama daha bizim Finland fokusumuz nerede acaba? Klavye İngilizce bir gel bakayım. Semyon Timoshenko. Bu ne verecek? Tabii. Çok güzel. Bu generalimize bir trade verecek. Kardeşim Baltık Security diyoruz ya. Ha tamam. Bu umarım Finlandiyalılar kabul etmez. Umarım Finlandiyalılar kabul etmez. Çünkü kabul etmezse savaş açıp onu puppet yaparız. Kabul ederse şöyle bir sıkıntı olur. Winter War tekrardan başlayabilir ve onlar bize bir savaş ilan edebilir. Bu da bizi korkutur. Şimdi biz burada Consumer Goods'a geçecektik. Keşke oyunun başında geçseydik de bu sıkıntıyı yaşamasaydık. Yine tabi burada da hatırladığım kadarıyla George Zhukov'a biz şey kazandıracaktık. Trade kazandıracaktık. O trade neydi? Hill Fighter. Evet. Kazanmaya da bayağı yaklaşmış. Şimdi şuraya gönderelim. Şuradan bir Hill Fighter Zhukov'cuğumuza kazandıralım. Normalde Vanilla seride yani genel itibariyle multilerde de ne Çin'i ne de Japon'u güçlendirmemeye bakarız. Çünkü sebebi şudur dediğim gibi. Bunlardan ikisi birden süper güç olduğunda bize sıkıntı yaratabilir ama şu an ne o süper güç ne bu süper güç. Görmüş olduğunuz gibi bir rekabet var. Bunların rekabetin olması Sovyetler için iyi. Dediğim gibi neden iyi olduğunu da yine söyledim. Hangisi çok güçlü olursa daha sonra size karşı bir agresiflikte bulunabilir. Biz bunu istemeyiz. Şimdi burada Sovyet Invasion of Poland Bunu yapabiliriz. Ama bundan şimdi korktuğum için açıkçası biraz gerek yok. O yüzden o şimdilik kalsın. Varşova düştü. Zaten birazdan bize gelir. Normalde zaten biliyorsunuz Sovyetler birden altı birliklerle giriyor ve Allies'la Polonya'da buna ses çıkarmıyor. Şimdi burası dağlık. Bir hill yok mu? Heh. Şuraya bol bol vuralım beyler. Ne oldu? Kazandı mı? 662. Bunu biraz daha arttırmamız gerekecek. Burada hills daha çok diyebiliyorum. Yanlış biliyormuşum ya. Burada hills yok. Ha, burada hills var. Tamam. Şimdi onları bir buraya getirelim. Zukov'umuzu da şurada kastıktan sonra zaten o askerlerimizi alıp gideceğiz. Yeni birlikler de yapacağız. Bunlar tabi mesela şu birlik medium artileri. Şu artilerileri bir sök bakayım. Anti tank olsun ama bence yani motorize heavy artileri de koyabiliriz bunlara. Şimdi bu böyle bir kalsın. Şu birliğe de şöyle başka bir şey verelim. İkonlar çok güzelmiş. Allah! Onlar değil onlar. Allah bunlar değil. Bunlar değil. <laughs> Bunlar şimdi bizi banlatır. SS amblemleri var. Ben onu size göstermeden alırım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Molotov Ribbentrop yapıldı. Biz aldık onları. Baltic Security de geliyor. İsveç bize ambargo uygulamış. Bir ultimatom attık bakalım. Kabul etmezse elle gireceğiz. Ya şimdi oraya da supply çekmek istemiyorum ama kabul etmedi. O zaman Karjala'yı alacağız. Justify atı... Ah geldi. Tamam, çok iyi. Red Army prepared. Ben yani onları yeterince prepared ettim. Abi şu fighter sayısına. Gerçi şimdi bu kadar fighter götürmemizin anlamı yok. Hazır şuradaki fighterları hemen götürelim. Tabii kes bayağı az. Kesin de üretimine yine biraz üstünlük göstermemiz gerekecek. Ben dediğim gibi daha önce bu modda şeyle oynamadığım için pek Finlandiya askeri bizi biraz itebilir. Aa, deprem saldırısı olmuş bir yerde. Sen de şuraya gel bakayım. Sayın Voroshilov, itelim oradan. Burada gerçekten de bir sıkıntı yaşayacağız gibi duruyor yani. Şimdi şey yapabiliriz. Bu durumu öngördüğümüz için bu arada şuna bir general de verelim. Aa, savaş çıktığı için geldi mi? Hill Fighter alamadı. Neyse artık bunu normal savaşta kazandırtmaya çalışacağız. Şuraya herhangi bir tane şöyle Ivan Konev'i verelim. Winter var. Umarım bitiririz onu. Ama onun yanında şunu da yapacağım. Şöyle bir 10 birlikli çıkarma atacağım. Çıkarma limiti bir bakalım kaç? 4 mü? Kötüymüş o. O zaman şöyle yaparız. Bunların 4'ünü de şuraya çıkarırız. Helsinki'ye kaç gün istiyor? 28 gün diyor. Tabii 28 gün beklenebilir. Bunların birliklerinin içinde ne var ya? Bayağı artileri falan koymuşlar. Gerçek bir Winter War yaşıyoruz açıkçası. Semyon Timoshenko. Timoshenko. Semyon. Semyon Budoni var. Timoshenko yok. Allah Allah. Şimdi şuradan şöyle hazır yarmışken durmadan ilerlememiz gerek. Beserebe'ye de claim attık. Onlar da oraya verecektir diye ümit ediyorum en azından. Şimdi yine bunun dışında tabi onu da araştıralım hemen. Arkadaşlar birlik kaydırın birlik. Ultimatum. Tamam, çok iyi. Basarabe'yi almamız önemli çünkü burada nehir var. Bu nehrin arkasında savunma yapabiliriz. Dediğim gibi olabildiğince ileride tutmaya çalışacağım. Kaç? 9 gün diyor. Donanma şu beyefendiyi atayalım oraya. Çıksın o bir de bakayım oraya. Şöyle girelim arkadaşlar. Biraz mikro yapalım he. Kuzeyde ağır bir mağlubiyet alıyoruz zaten. Ama dert değil. Markian Popov oraya gitsin. Dolduralım arkadaşlar. Ben şuraya birine bakayım. Çıkarmaya atamadık galiba, öyle görünüyor. Şöyle bir şey yapayım. Yok, zor iş o.
Neyse biz şimdi şu anti tankları falan iyice bir geliştirelim. Çünkü kullanacağız bayağı onları. Basic Heavy Artillery Improved'a getirdik. Çok iyi. Basalım ondan da bayağı basalım. Lazım olacak dediğim gibi. Aa, çıkıyoruz çıkıyoruz, çok iyi. Varsa biraz daha şöyle bir kes falan çıktık, çok iyi, mükemmel. Şöyle bir şey yapacağız. Şimdi başkent düştü. Tamam, bunlar da zaten düşmek üzere. Yani modu bilmemenin biraz tabii ki azizliğini yaşadık ama yine daha doğrusu hani modu biliyoruz ama hep Almanla oynamışız falan. Ne? Şimdi bunu yaparsak ne olacakmış? Finlandiya %10 consumer goods alacakmış. White Peace yok. Bunları alacağım dediğim gibi. Yoksa bunlar bir daha savaş açar. Ben Almanla uğraşırken bunlarla da uğraşamam. Hava dediğimiz gibi hava bu oyunda her şeye kadir. Hava olmazsa yani zor. İşler gerçekten de zor. Winter var. İyi, biz bu işi bitirdik. Şimdi buradan bir de war support da alabiliriz. Hazır savaş varken. Hatta şu 180 gün boyunca verecek. Bu %5 verecek. Bence buna politik puan harcayalım. Uzun vadeli düşünmüş olduk. Şuraya event mi gelecek yoksa ha, otomatik, tamam. Beyler biraz agresif yapalım. Şöyle siz şöyle bir paket atın. Sen de şuraya git de şu, şimdi bu birliğin buraya gitmesi ne işe yarayacak diyeceksiniz. Bu birliğin oraya gitmesinin yaraması şu. Buradaki birlikler AI olduğu için şimdi bakıyor ya burada arkada bir onu arkalıyor. Bunlar geri çekilecek. Şimdi şunu biraz silelim. Evet, Finlandiya'yı aldık. Finlandiya'yı almak çok iyi oldu. Şuraları alacağız. Buraları almayacağız dediğim gibi. Senin donanmayı da alalım hoca. Şimdi geri kalanını puppet yapacağız. Fabrikasına da çökeceğiz. Altyapısına da çökeceğiz. Tamam, mükemmel. Militarisine karışmayacağız ki o da birlik bassın. Şimdi böyle boynum ağrıdı ya. Biz eski kamera sistemine geri dönelim. Bir de mükemmel parlak sanki ama bilmiyorum niye. Parlaklık kısınca da kamera kalitesiz olduğu için şey oluyor. Sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi onun dışında başka burada fabrika fokuslarına gidebiliriz. PCDI'yi bulabiliriz ama ben ondan önce şu NKVD fokusuna gideyim ki şu Troçki'yi bir boomlayalım. Şöyle şunları da arttıralım. Birlikleri yavaştan çevirmeye başlayacağım. Amacım o. Şimdi şunları bir şöyle yapacağım. Buraya asker yığarsam belki onlar daha kabul edilebilir görür bunu. Pozitif heroizm de alalım. Ha şimdi biz diyor ki Kızıl Finlandiya diyor bizim yönetmemizi istiyor diyor. O zaman başa biz geçiyoruz galiba ama gerek yok ona. O toprakları korumak bize sıkıntı çıkarabilir. Çok iyi. Çok iyi. Dediğimiz gibi buralarda temizledik. Şimdi artık biz yavaştan line'ımıza geçeceğiz. Dediğim gibi genel itibariyle piyadeyi şu bölgede konuşlandıracağım. Şu klasik savunma hattını çizeceğim ama sadece bununla yetinmeyeceğiz dediğim gibi. Çok daha farklı şeyler de yapacağız. Amacım önde tutmak derken tamamıyla tüm askeri öne götürmek değil. Çünkü Alman askeri çok yüksek diyorklar atabilir bize. Bunu bildiğim için bunun olmaması adına şimdi bu diğer birlikleri de buraya düşeceğim. Hayır canım, şöyle. Tamam, şimdi bunların hepsini buraya Şimdi geri kalanlar ne olacak? Heh, geri kalanlar da arkadaşlar. Aa, İspanya'daki birlikler gelmiş. Gerçi onlar geleli çok oldu da. Çin kardeşimiz de umarım artık yani yapar bir şeyler. Çok yardım ettim. Bayağı yardım ettim. Savaşı uzattım yani. Normalde 40 yılında biliyorsunuz Japon alıyordu. Onu bozduk. Artık 40 yılında almıyor. Şimdi yine buna da bunlar dediğim gibi temel birlikler. Bizim değiştireceğimiz birlik bu. Şuna ben bir işaret bulayım. Ama bu birliklere de bunu verdik. Bu birliklerin amacı şu olacak. Şimdi şu birliklerde bazı şeyleri sileceğiz. Mesela şunu Small Logistics kampanyaya getireceğiz. Şunu da çıkaracağım. Bu böyle olacak. Buradaki birlik dediğim gibi gerçekten de güçlü olacak. Motorize heavy artillery koyacağız buna iki tane. Bir de support anti tank'a koyduk. Kaç combat bit oldu? 22. Biz kaç istiyorduk? 30. 20 de olsa olur. Şöyle bir birlik yapacağız bakalım. Bu birlik umuyorum ki combat'ı ve statı iyi olacak ama şimdi bir anti tank daha koyabiliriz buna. 23 oldu. Ha, onu boş ver. Bir tane daha medium artillery koysam 23 olacak. Şöyle iyi. Combat bit debuff'ı zaten çok birlik koymayacağımız için sıkıntı çekmez. Şimdi bu geri kalanlar dediğim gibi bunları şunu yapacağız. Bunları da dediğim gibi Mareşal Tukhachevski'ye atayacağız. Şimdi mesela bu nasıl tutacak? Örnek veriyorum. Şimdi bunlar da yine aslında en önemli generaller dediğim gibi bunlar olduğu için savunması en yüksek olanlar bunlar ön cephede olacağı için bunları atayacağım. Boris Spasibokov'u da buraya atayabiliriz. Gördüğünüz gibi bazıları 30 alıyor, bazıları 24 alıyor. Gerçekten de generale özel trade'ler var yani. Büyük bir hızla military basmaya devam ediyoruz. Tankta ne alemdeyiz? Tankımız çok hazır. Onu da biraz arttıralım fabrikasını. Şimdi şuradan Production Efficiency Cap ile Growth'u biraz arttırayım. İyice otursun şunlar. Şu alüminyum açını da yine kapatalım. Bu beyefendileri dediğim gibi hemen şuna çevirelim. Mosin Nagant. Şimdi Fort basabiliriz, evet. Normalde Fort basarım. Basmam desem yalan ama bu seride pek de basasım yok. Gerçi yer yer basılabilir. Danimarka ile katılmış. Tabi Operation Weserübung başladığı için. Tamam, şimdi buna devam edebiliriz. Açıklar Heavy Artillery, Infantry Equipment, Utility Vehicles. Bu Utility Vehicles bu ne kullanıyor bunu ya? Hangi birlik kullanıyor bunu? Her türlü gerekiyor diyor, anlamadım. Ona da şöyle bir beşik verelim gitsin. Şimdi hava, evet hava önemli bir detay biliyorsunuz. Çünkü bizim training yaptırmamız bol bol gerekecek. Eğer debufflarını da az çok silmişken şunlara bir training yaptıralım. Çok iyi, hepsi bir training yapsın. Şöyle hepsini de training'e verelim. Hepsine de diyelim ki kardeşim dikkatli yapın. Heh. Çünkü kayıp çok istemiyoruz. Nasılsa zamanımız var ta 41'e kadar. Onun dışında Troçki'yi kaldırabiliriz. Troçki'yi kaldırdık. Tamam. Purge ile ilgili bir takım debufflarımız gidiyor yavaş yavaş. Görmüş olduğunuz gibi Officers Purge de hala duruyor ama onu da yine kaldıracağız. Army Purge var. Ah, şu Air debufflarına bak. Allah kahretmesin. Şimdi bu ne? Kesme. Tamam. Bundan sonra şu Fighter 2'ye gideriz. Bu ne verecekmiş? Ha, Japon'a falan saldırı bonusu veriyor. Gerek yok. Japon'la uğraşmayacağız çünkü.
Bu savaş başladığı zaman bu Fox'a giderim. Şimdi artık yavaştan şu air debuff'ları falan bir kaldıralım diyorum. Tabii şunları bir şey yapalım. 200 sanayi olduk, iyi çıktık. Sivil iyi çıktık. İnşallah militariyi de yetiştireceğiz. Sanayi anlamında araştırmalarımız nasıl bir ona bakalım. Yani ileride sayılabiliriz. Çok araştırma var ya. Gerçekten çok araştırma var. Şunu da araştıralım da. Şimdi dur şöyle bir şey yapacağız. Nerede o kes? Heh. Kes 2 Ilyushin. Dediğim gibi en kalitelisini basacağız her zaman. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği en kalitelisini basmak mecburiyetinde. Şimdi bu ne? Biri Heavy Air mı? Aynen, biri Heavy Anti-Air, biri normal Anti-Air. Şimdi biz şöyle bir gidelim de sonra ona bakarız. Gerçi hatta onun yerine de bunları savaş döneminde de açarız. Biz yavaştan şu radyolara girişmemiz gerek. Çok geç kaldık onlara. Onları da bitirmemiz gerek. Zaten bir sürü de debuff var. Şimdi burada Ground Support mu? Kesinlikle Fighter'a buff alalım. Yani Fighter'a buff alalım da kesi bir şekilde hallederiz. Alman'da çünkü hava takasında kaybetmek istemiyorum. Bana cehennemi yaşatır. Biliyorum. Biliyorum. Bunlara da tabii gidelim hatta bunlara şimdiden. Şu anti-tank seviye 2 gelmiş. Onu da koyalım hemen line'a. Ekonomiyi yavaştan düşürebiliriz. Bu ne? Gerek yok. Sizde kalsın onlar. Kimden alalım? Amerika'dan alalım ya. Biraz daha asker düşmemiz gerekecek. Bir 30 tane daha düşelim. 30, 24, 54 tane daha düşmemiz gerek dediğim gibi. Sovyet Airborne. Şimdi kardeşim şey var mı? Fort dikemiyoruz değil mi? Şöyle, şuraya bir fort yazayım da. Ha, yapmışım zaten çoğunu, tamam. Ha, buradan daha da dikebiliyormuşuz ama. Onlar kalsın şimdilik. Oo, şuradan sağlam fabrika veriyor. Ona da bir gidelim. Bizim diğer ajan öldürmüşler mi ya? Vay kahpeler. NKVD'yi kesinlikle çok fersah fersah geliştirmemiz gerekecek. Şunu da %100 yapmamız gerek ki Division Attack, Division Defense, Core Territory'de artmış olsun. Şimdi bak nasıl bir birlik, nasıl bir dizilim yapacağız? Aklımdaki ne? Aklımdaki şu. Şimdi diyorum ki şöyle, ah burayı alabilseydik iyiydi. Şurayı diyorum mesela şöyle tutalım. Hatta daha değişik bir şey yapalım. Şöyle. Heh. Çünkü bura düz ova, bizi buradan yararlar. Gerçi şurada marş var. O marşları da tutarız. Şöyle o marşları da tutalım. Bura ne? Hep ova. He, tamam. Burada yüksek ihtimal buradan yarılabiliriz. Şunlara sadece Kiev'in önünü tutma emrini vereceğim. Şu birliğe şöyle bir defansif hat vereceğim. Yani bir de keşke... Uzağa çıkınca biraz belli oluyor. Bunların rengini şöyle açık renkler yapalım da. Çünkü pek belli olmuyorlar. Ne eksiğimiz? Bayağı eksiğimiz var. Tamamlanır, tamamlanır. Dert değil. Heavy artillery çok eksikmiş. Heavy artillery tabi fazlasıyla vermemiz gerek fabrika. Kusura bakma Türkiye bu çok debuff sokuyor be. Vallahi bayağı debuff sokuyor. Şimdi buradan gelen fabrikaları da alalım. Bunları da heba etmeyelim. Bunlar o Fransa'ya da giriyor yavaştan. Hadi bakayım. E tabi Belçika <clears throat> çok dayanamaz ya. Ne yapacak ki Belçika? Biz bayağı sıkıntı yaşıyoruz zaten şu an. Bu SSSP vardı normalde burada. Altyapı basım hızını arttırıyordu. Tabi burada biraz... Nerede biz şimdi sıkıntı yaşıyoruz? Şu Kiev hizalarında yaşıyoruz değil mi? Tamam bakın onu nasıl çözeceğiz? Şimdi ona yapacağımız şey şu. Bakın şuraya bir tane naval base atacağız. Tamam mı?
Şurada da railways'leri güçlendireceğiz. Şöyle. Önemli olan bakın Moskova'dan çıkanları güçlendirmek. Ana hatları güçlendirirsek eğer. Şöyle. Şu ne lan? Ah, onu yanlışlıkla inşa ettik. Birlikleri daha fazla attrition sıkıntısı da çekmeden oraya biz yeterli takviye yapmamız gerek. Normal line'da da tutabilirdim ama line'da tutmak istemedim. Yani bir değişiklik olsun dedim. Bakalım. Bizi bilen bilir. Bizi... Aa, hayır, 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 buraya değil. Orayı tutmayacağız. Oradan bizi direkt yararlar geçerler. Hiç gerek yok öyle şeylere. O nehir mehir bizi kurtarmaz yani. Onu söyleyeyim. Şimdi sizi de şöyle sileyim. Sizi de Mareşal'den çizeyim de Mareşal'in buff'larını almış olun. Şöyle şöyle gel bakayım. Hatta şura ne? Bizi burada yerler. İvan'ı alalım. Biz 10 tane fazla ne için basmışız ya onu? Ha, çıkarma mıkarma tutarız onlarla, dur. Gerçi o bu birlik olmaz ya. O normal birlikler olur. Şimdi bu kaliteli birlikler burada. Yok yok, sizinkiler gitsin aman. Almanlar çıkmış bile Norveç'e ya. Allah kahretmesin. Yani İngilizler şurada bir Nord Norcu kurmuşlar. Şimdi bu he. Ya arkadaş biz tam marşta tutmuyoruz ha. Dur buradan alayım. Yani marşta defans yapmak çok kolay çünkü düşman saldıramıyor. O yüzden marşı tutmaya böyle özen gösteriyorum. Hatta bu birlikleri yapabilirsem bir 30 combat vite de çıkarmayı da planlıyorum ama şimdi bakalım ekipman eksiği var. Onu arttırırsak biraz da olabilir. Şuradan bir de Georgi Zhukov'u alalım. Mass Assault Expert. Oha, bunların ikisini de alacağım. Oo, nasıl iyi olacak var ya. Diye Gluklikazit. Bu ne ya? Ah, şu Lessons of War'a gidelim bak, onu unutmuşum. Ya işte eski şey olduğu için, eski Sovyet yapısı olduğu için, yani DLC öncesi hal olduğu için unutmuşum onu. Şimdi onları yapabiliriz tabi ama ondan önce şunları da yapmamız gerek dediğim gibi. O stat modifier'ları almak istiyorum. Spy Master da yapayım kendime. Collaboration atacağız bol bol. Paris düştü. Almanların durumu bayağı iyi ya. Baksana 400 fabrikalar onlar. Allies eğer yeterince iyi çalışırsa arkadaşlar bizi sıkıntı yaşamayız. Ama Allies yeterince iyi çalışmazsa zorlanırız yani. Tamam. Hava fokuslarını bitirdik. Çok iyi. Şu radyolara hızlıca gideyim hemen. İtalya'da savaşa katıldı. Edouard Daladier. Geçmiş olsun Edward Bey. Askeri debuffları kaldıralım. Daha sonra Air'in debufflarını kaldıracağız. Bir de şöyle üçlü beşli bir Airbase. Hayda, Almanlar Cancel Non-Aggression Pact dedi. Yani umarım 41'de açarlar savaşı çünkü ben 41'e göre ayarladım kendimi. Kardeş gelme kardeş. Tabii kesinlikle. Tanklara buff aldık galiba. Aynen öyle. Consumer Goods 77 fabrika. Vay arkadaş neymişsin sen be. Bunu da basalım yavaştan. Mekanize ekipman. Lazım olacak yani. Tankın birliğin içinde değişebiliriz. Bunu mekanize değil de Tank Division. Ulan yine bizim ajanı mı yakaladılar? Allah kahretmesin.
Lanet federaller. Şu komando training'i de alalım da komando trade kazansınlar. Aa, biz fortları dikmişiz. Şimdi madem biz böyle fort diktik o zaman forta göre tutalım. Aa bak, ilk tuttuğum forta göreymiş zaten. Nere fort? Bak ha, gösteriyor gerçi. Şuraya şöyle. Dur baba dur. Sen orada nehrin arkasına geç de yine bizi zıplatmasınlar. Heh, böyle daha iyi. Zaten bunda fort limiti var. Maksimum 5 tane basabiliyormuşuz bak. Şöyle bir köşeye bir basayım dedim. Bassın onu da bari. Marşlara fort basarsak çok sağlam olur yalnız. Bizi hiç itemezler var ya. Çok böyle manyak defanslar yaparız yani orada. Şu Murman Railway'i de yapalım da şuradaki... Gerçi çok da buna bir gereklilik yok ya. Kaynak çıkarabiliriz. Şunu alalım. Railway'leri güçlendirir. Army debuff'ı kaldırdık da Air debuff artık şey lazım. Event lazımmış. Şuna gidebilmemiz için. O da zamanla olacak galiba. Bekleriz, dert değil. Dediğim gibi şu statları almamız çok önemli ya. Şurada da Fort Toprak'ta supply penaltısını düşüren trait aldık. Proper Heritage. Bu bizim için daha iyi olacak. 42 şasesini araştırdık. Şimdi 45 şasesine koşuyorum. Hadi bakayım. Şunların ikisine bir seviye vereyim. Sağlam Sovyet tanklarıyla görmüş olduğunuz gibi. Tabi eksikler var. Şu eksikler bir dolsaydı. Ev artileriyle tüfeği bir an önce doldurmamız gerek zaten. Uçakların da hep levelini fullledik. Çok iyi oldu var ya. İyice training yaptıralım onları da. Yani uçak sayesinde biz biraz zaten hayatta kalacağız. Utility Vehicles gittikçe açığı artıyor. Transport Vehicles'ın da bayağı açığı var. Ona da şöyle 5 fabrika verelim. Açıklar zaten bayağı çok. Lastik açığına bak, oha. Politik puan anlamında da bir sıkıntı var. Aslında Focus Tree'yi boş bırakıp o politik puanlardan biraz yararlanabiliriz. Macar nasıl çöktü lan Transilvanya'yı gözümüzün önünde öyle. <laughs> Yedi ham etti ham. 2 dakikada ham etti. Bu isyanlar nerede atıyor kardeş? Ya ne isyan ediyorsunuz ya? Allah Allah ya. Neresi orası? Polonya. Polonya'ya askeri hükümet el atsın. Bunlar terbiyesizlik yapmaya başlıyor. Aslında bu bölümün burada sonuna gelebiliriz. Çünkü ben bölümleri uzun tutmak istedim. Dedim ki hani 3 bölüm atayım 40 dakikalık olsun diye ama dikkat ettim ben uzun bölüm attıkça sizlerin izlemesi düşüyor. O yüzden sizleri de sıkmamak ve bunaltmamak adına kısa kısa atalım. 20 dakikalık bölümler atalım. Benim daha çok işime gelir, açık konuşayım. Ama ben öyle daha çok 20 dakikalık 10 tane video atmaktansa işte 40 dakikada 3 tane örnek veriyorum video atmak sizler için daha iyi olur diye düşündüm. Ama sizler daha çok 20 dakikalık videolar görmek isterseniz biz de o zaman böyle devam edeceğiz. Efendim seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümün burada sonuna geldik. Hazırlık yaptık. 41'in başındayız. Eksiklerimiz çok fazla var. Yani özellikle görmüş olduğunuz gibi tüfekte ve artilerideki eksikliği tamamlamam gerek ki savaş zamanında bir sıkıntı yaşamayayım. Hatta bunları da böyle yapacağım. Önceliği buraya vereceğim. Arka hattan daha sonra doldurabiliriz. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Açıklamada tüm sosyal medya linklerini bulabilirsiniz. Discord'a gelebilirsiniz. Ara sıra multi oyunlar oynuyoruz. Katılım arttıkça onlar daha da artacaktır. Her zaman düzenli olarak oynamaya başlarız. Tabii katılım arttıkça dediğim gibi. Tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız.